Araç çubuğu ile çalışma. Toolbar, çizim yapmak, şekil oluşturmak, düzenleme yapmak için değişik araçlar içerir. Toolbar araçlarının bazılarının köşelerinde küçük bir ok görülmektedir. Bu, o araç içinde benzer başka araçların bulunduğunun ifadesidir. Diğer Adobe programlarındaki bu fonksiyonellik alışkanlığı Flash programında da devam ettirilmiştir. Diğer araçları görüntülemek için bu aracın üzerine basılı tutmamız yeterlidir. Örneğin Brush Tool üzerine basılı tutarak Spray Brush Tool aracını da görüntüleyelim. Araçların üzerinde tıklamadan beklediğimizde aracın ismi ve varsa kısa yol tuşu görülmektedir. En çok kullandığımız araçların kısa yollarını kullanmak proje geliştirmede hız kazanmamızı sağlayacaktır. Örneğin seçim aracı için V tuşu, text aracı için T, Free Transform Tool için Q kısa yol tuşları yoğun olarak kullanılır. Bu kısa yol tuşlarını hatırımızda tutabiliriz. Volkan Çelebi, Yönetim ve Bilgi Sistemleri Şubesi, EİTEK.